Arkadaşlar bugünkü videomuzda e, şimdi modlar yükleyeceğiz. Arkadaşlar addons yüklüyorsunuz. Bundan Minecraft mod yazıyorsunuz. Ondan sonra bunlar çıkıyor size. Bakın göstereyim. Bakın arkadaşlar, Minecraft P ustası mods, maps, skin, Minecraft mods, addons, Minecraft for Minecraft P. Bak bunları yükleyeceksiniz sadece. Örnekte gösteriyorum ve hızlıca bitirim, bitiriyorum. O yüzden o yüzden hızlıca bitirmek istiyorum. Google'a gidiyoruz. Minecraft'ı gerçekten yükleyebiliyoruz. Happy Mod yazıyoruz. Happy Mod. Happy Mod. Happy Mod yazdıktan sonra bunlar burada çıkıyor. Ama arkadaşlar zararlı olabiliyor. Ee, şey dosya indirildiğinde aç. Bakın ben de aç aç açtı arkadaşlar. Her zaman paket yükleyicilerden yükleyeceksiniz. Bakın ücretsiz indir ama arkadaşlar virüs giremeyecek ama dosya zararlı olabilir diyor. O yüzden ve videomuzda ee, arkadaşlar bakın işte Robux nasıl alınır da biliyorum. Robux açıldı biliyorum. Nasıl? Bunu da Pimot'tan açacaksınız. Roblox diyeceksiniz. Açılıyor. V P N'ler yapacaksınız. Yani arkadaşlar burada oyun kolu yazıyorsunuz. Şunu bulmam gerek. İnternetime çıkıyor. Nerede?
Artık bu ya. Arkadaşlar, gerçekten nerede olduğumu göremedim. Şimdi siz bakın, ben de bakacağım. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Durun. Oyun konusu. Adını unuttum ya. Dur. Çon. Caner. Yok, bunlar kodlar. Kodlar. Allah, bilemiyorum ya. Allah Allah. Çocuklar, ben devam edeceğim. Vallahi. Bugünkü videomda görüşürüz diliyorum. Görüşürüz diyorum. Yani bu kadarlık da yeter.